Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elemental, Elemental Powers Tycoon oynuyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi hangi özelliği seçsek? Dünya var, Venom var, zaman var, teknoloji var. Ben uzayı seçiyorum. Evet. Bugün bu arada Q'ya atarak dash atabiliyormuşuz. Pardon. D yok. Q'ya basarak dash atabiliyormuşuz. Heh. <clears throat> Bunları alabiliyoruz mu yoksa Robux mu? Alabiliyoruz. Bugün sizlerle birlikte Elemental Tycoon, Tycoon bir şeyler oynayacağız. Bugünkü amacımız Tycoon. Oyun oyun gezeceğiz. Oyunlar nasılsa öyle. Bu kadar. Evet abi, şu anda birisinin şeyine geldim. Böyle şunları ben bir almak istiyorum. Tamam. Böyle özellik çalabiliyoruz oyunda. Evet, artık sizden baya bir like istemek zorundayım. Ve ortayı da böyle kapabiliyormuşuz. Geber. Nasıl da kaçtı ya. Her neyse. Bize kristal lazım. Bu arada mavi de bana yakıştı. He. Evet, kendime bir pet aldım. Böyle bir petim var artık. Şimdi tamam, şöyle şunları da bir çalalım abicim. Bu neymiş? Bakacağız hepsine. İyi sayılabilir. Şimdi bak. Kötü kurşun diye bir şey var. Bu çöp. Şimdi bunu bir kaldıralım. Böyle bir özellik var. Güzel. Bu kötü. Bu iyidir. Adamın yanına çekiyor. Tam ya, iyi böyle. Hmm, dur şimdi. Nereye gidebiliriz? Bak, normalde şuraya çıkamam. Ama ışınlanabiliyorum. Oo. İyi iyi. Benden kaçamazsın oğlum. Hadi. Aha, dönüşebiliyor muyum? Oh yeah. Bu arada canım arttı. Aa. Çok daha yükseğe zıplayabiliyorum. İyi iyi. Po, po. Çöp. Kaldır. Burası yok, pardon. Yanlış özellik bu. Buraya bir gidelim bakayım.
Yer çekimi küresi mi? Ha, bu zaten buymuş lan. Buraya gelmişiz. Şuraya gidelim. Kolay gelsin. Kötü flash. Aa bak bunda da gidebiliyoruz. Tamam sen burada kalsın. Kötü flash daha nereye? Aa bak şurada bir tane yer var. Buraya git. Oo. İyi iyi götürüyor bayağı. Aha. Hadi be keşke alınsaydı. bin Robux asla vermem bu arada. Ya enerji çöküşüyle şuraya gidebiliyor muyum? Oh yeah, güzelmiş. Dur şimdi benim Venom'dan iki üç tane. Oha bak şurası bayağı iyiymiş he. Hadi. İyi iyi. <gasps> Kolay gelsin. Yok be bu kötü. Oo. Bayağı bayağı zıplayabiliyorum. Şey değil mi bak tamam. Normalde o kadar çok zıplayamıyorum. Tamam tamam ben bunu kullanırım. Bu kötüymüş, bunu kaldır. Şöyle. Aa hayır. Ölmek istemiyorum. Uf ya. Lan hayır, envanterimdekiler gitti. Onları ben şimdi nasıl alacağım? Özellikleri almıyorum bu arada. Çünkü şey yapacağım onlarla. Aa, özelliklerim gitmemiş. İyi iyi. Ee, çünkü gelip benden çalabilecekler. Mesela bak sıfır yer çekimiyle hala buradan çalabilir. Bu arada şunları da alalım. Ve tekrardan aa uzayın peti nedir lan acaba? Ah mantıklı ama. Ben abicim hemen şöyle şuraya götür. Nükleer spot. Ah. Aa bak artık her şey var. Hem hızlı gitme hem şey hem bu. Ah yes, son saniye buranın kralı ben oldum. Oy bunlar gidiyor. Nereye gidiyorsunuz siz? Hayır. Bunları almam lazım. Kolay gelsin. Aslında bak şu şunları bir kaldıralım ya. Ay enerji çöküşü bize yeter de artar. Kötü flash. Teknolojik baraj. Bak bu kötü. Neyse şuradan bir gidelim de. Diş bombaları bak bu da kötü. Kötü kurşun. Kötü. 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 Kötü.
Bak bu iyi iş yapar ha. Bak şunları. Aa. Diğeri neydi lan? Heh. Bir de şunu alalım. Enerji çöküşünde en sona koymak istiyorum. Ee, buraya ışınlanalım. <gasps> Hayır ya. Hadi bakalım kötü flash. Kapattı ya. Ama bak sen var ya sen. <gasps> Hayır, ölmek istemiyorum. Can ver bana. Tamam. Aha. Oo, beş yüz k oldu. Ve şurayı direkten atmak istiyorum. Ah, aldım bunu da. Her neyse. İksir pedi mi? İksir mi vereceksin oğlum sen bana? Aha, sen nereye geliyorsun sen? Sen benim base'ime gelmişsin. Ben de senin base'ine gelirim. Hayırdır lan sen? Gebertirim he. Bu kadar. Ve hayır lan yanlış. Hayır. Heh, tamam. Kaç kaç veriyor? on k on k. yedi yüz, bir k, iki k. Bunlar yetmiş beş, otuz, kırk beş, on beş. İyi. Oo, iki milyon. Hemen şurayı bam. İlk önce güvenlik abicim. Aha. Oh yeah. Şimdi ortanın sahibi benim abicim. Haberin olsun. Tamam, onu kestik. Şimdi bak şura şurada. Tamam, onu da kestik. Hemen benim yanımdakini de kestik. Hemen dur. Onu tam orada kalsın. Dur şimdi orta benim abicim. Ve artık özellikleri almaya başlayabiliriz.
Ulan tıkır tıkır alıyorum hepsini. Aha! Aha roket geldi. Kullanabiliyor muyum? Oo! Bak mesela ortada şurada eleman var mı şurada? Aynen bak. Şuraya bir atalım. La hayır, yanlışlıkla o base'e ışınlandım. Oo. Bayağı iyiymiş de hiçbir şey olmadı. Her neyse. İksir pedi bam bam bam. Portal iksiri mi? He, katlara. Paramızı alalım. Dur şimdi bak, ben neyi alamamıştım? Bunu alamamışım. Bunu da aldık. Evet, dur şimdi. Enerji çöküşü hariç bir hepsini kaldıralım. Tamam. En aşağıdan bir özelliklerime bakmak istiyorum. Uzay tabancası. Aa bak güzel. Kara delik pile. İyi. Bayağı orta. Oo, iyiymiş he. Şu kara delik küreyi sevmedim ben. Ee, uzay tabancası kalsın. Tamam. Bu da kalsın. Asteroid. Etrafında dönüyorlar da o kadar da iş yapmaz. Kaldır. Bu neymiş? Oo. İyi iyi. E. Aa adama vuruyor. Dur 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 dur. Bu çok iyiymiş lan. Uzay tabağı. Oh! Aa, mouse'la kontrol ediyormuşuz. Ha, neyse enerji çöküşüyle. Bu arada şurada bir tane blok açıldı. Ee, sana şöyle bir roket atalım. <laughs> Ah, nasıl da kaçıyor ya. Dur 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 dur. Dedim ben bunu çok sevdim he. Şey nerede ya? Işınlanma. Hayır ya. At bir ışınlanacaktım. Her neyse. Enerji çöküşü tam bu kalsın. Şimdi bak bu ne kadar vuruyor? Bayağı az vuruyor.
Ya bak Venom sal beni. İyi tamam. Gel. Gel gel. Venom gel. Aha bir tane daha koyabiliyorum. Üç tane U F O koydum. Ha bunu takip ediyorlar. Vuruyorlar. Gebertin askerlerim. Aha gel. Oba. Çok sevdim abi bu uzayı. Bayağı güzelmiş. Uzay tabancasını bir kaldırmak istiyorum. Aha. Kolay gelsin. Oo, o bayağı vuruyormuş bu arada. İki var ya iki. Baksanıza. Ama seni tutturmam gerekiyordu. Kal oturduğun yerde. <gasps> Allah. Roket yolluyorlar. Ama bana işler mi? Bu arada yanlışlıkla U F O'dan çıktım. <laughs> Hala sıkıyorlar ya. Gel bakayım. Bana he? Ne cüret. Aha son yirmi iki saniye kalmış. Yani kolay gelsin. <clears throat> Evet. Şimdi hemen şöyle ön üste bir çıkalım. Son kaldı yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Aha. Bu ne? Herhalde yeni bir tane özellik veriyor da. Bende o özellik varmış. Oo, bir tık fazla ışınlandım. Annesi o zaman şöyle bitirelim bir. Burada ya da base'imin üstünde bitirelim ya. Aynen öyle. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Aa, dev not gelmiş. Ya da şunu keselim de öyle yapalım. Kesti gibi video bitecek. Hadi bakayım ufolarım. Yok edin hepsini. Lazer atışı. Oo bakın bakın ne kadar can götürüyor. Her neyse. Kolay gelsin. Aa video bitti.